Hepinize selamlar canlar. Bugün mobil oyun serisine başladık. Abi Hunting Sniper'la karşınızdayım. Benim çok hoşuma giden bir oyun oldu. Bilmiyorum siz beğenir misiniz? Böyle kolay kolay level atlayabiliyoruz abi. Acayip acayip sesler geliyor oyundan. Kolay atlanıyor level ya. Eşleşmeler oluyor. Karşınıza rakipler çıkıyor sağlam. Abi başlamadan önce şu like at, abone ol, bir bildirimleri aç ya abi. Bir destek olun, yükselelim abi. Beraber hızlanalım ya. iki bin e, abone de güzel bir ödülümüz olacak. Artık ne isterseniz U C olur, oyun kodu olur. Ne isterseniz atacağız yani. Bir Play Store oyun kodu falan da atabiliriz. Ne isterseniz onu yapacağız. İsteğinize bağlı. Ama iki bin aboneye ulaştığımız zaman yapacağız bunu arkadaşlar. Onun için de güzel bir video çıkartacağız. Şimdi bir başlayalım abi. Bu ava başla diyelim. Size basitinden göstereyim ilk önce. Böyle eşleşme çıkıyor abi. Sıradan rakipler gönderiyor. Seviyenize göre. İsmimizi Türk Avcı koyduk. Hunting Sniper. Görselleri çok güzel de ilerleyen seviyelerde daha da kaliteli olacağını düşünüyorum.
One shot kill.
Daha iyi olabilirdi abi. İyi vuruş. Devam et kardeşim. Böyle rakipler atıyor abi. Seviyenize göre. Buradaki rakipler bir tık sanki basit gibi.
One shot kill.
Evet. <laughs> Türk avcı. Abi bizim kanımızda var avcılık ya. Vur şuradan.
One shot kill.
Daha iyi olabilirmiş abi. Sıra rakipte abi. Bu oyunu oynayanlar mutlaka vardır içimizde. Onlar da kendini belli etsin abi yorumlarda. Ne yapıyorsun abi? Bir düzgün at da rakip <laughs> rakip diyeyim ya. Bir üst seviyeden oynayalım abi. Bu seviyede çok zayıf rakipler geliyor. Ben miyim ya? Ben doldur biliyormuşum ya.
One shot kill.
İyi, güzel vuruş. Hiçbir şey yapmasam da bu rakibi yenerdim ya. Çok basit bir rakipti yani. Ulan yüz kırk dört gitti mi? <laughs>
One shot kill.
Güzel abi. Yendik bunu. Yok abi, bununla bir daha maç yapmam. Rakibe maç talep edebiliyorsunuz tekrardan yapalım diye. Rövanş yok. O zaten istemedi. Kendisi istemedi abi. Gerek yok ya böyle. Burayı atla. Şuradaki rakiplere gidelim ya. Buradakiler hem biraz daha zor. Seviye yükseldikçe rakipler zorlanıyor abi. Zor oluyor.
Katır geyiği Kuzey Kutup Dairesi'nde bulunur. Bir başlayalım abi. Bakalım sen. Abi niye çapraz dönüyorsun ya? Şöyle çok kötü vurdum ya abi.
One shot kill.
Çok kötü vurdum. Bu beni yenecek. Tahminime göre bu rakip beni yenecek. Bir bakalım abi.
One shot kill.
Yok canım, bu beni yenemez. Çok saçma vuruş. dört yüz on dört üç yüz seksen altı ilk vuruş için. Abi çok güzel.
One shot kill.
Ah be. Birazcık daha alta vursaydım oluyordu. Daha iyi oluyordu yani. Kötü değil. Ulan yüz kırk dört alacak mı yoksa?
One shot kill.
İyi iyi. yüz kırk dört alamadı. Ben bunu birazcık denedim abi. Maça girmeden önce dedim bir birkaç el deneyeyim de. Bir halta benzesin yaptığımız iş.
Perfect kill.
Perfect. yüz kırk dördü vurduk <laughs> abi. Çok iyi vuruş. Ama bir tane daha şey gelecek. Bu katır geyiği.
One shot kill.
Bunu yendik sayılır. Katır geyiği belli olmuyor da bunu vuracağımız hayvan çok sıkıntılı. Çok zıplıyor. Sağa sola kaçıyor. Abi niye böylesin sen ya? Lan boşa gitti be. Kaçırdık. Bu rakibi vura-, bunu hayvanı vuramadık bak. Kaçma lan. Öl. Yendi beni adam. Büyük ihtimalle yenecek abi. Çok kötü oynadım. <laughs> Bir düzgün vuruşu beni yenmesine sebep olacak. Y- Yok ben yendim. Tamam. <coughs> Yendim abi. Düzgün vuruş yapamadı. Yapsaydı beni yenmişti orada. Bu rakibi yendik abi. Bunun acaba kendi arkadaşlarıyla oynama şekli var mı? Bunu da öğrenmemiz lazım da. Güzel ya. Mod, o şey oyun hoşuma gitti. Bir, bir daha bu seviye yükselmek için ne istiyor benden? Ha, buraya elli yapınca mı oraya yükseleceğiz? Seviye böyle gidiyor abi. Çeşit çeşit hayvanlar. Ayrıyetten bir de araba üstünde vurma falan varmış. O ne zaman başlayacak, ne zaman olacak bilmiyorum ama. Onları da bir deneriz. Şöyle altta sandıklar falan veriyor abi. Gümüş sandık şimdi açtı. Yok canım. yirmi onu vermem abi. yirmi şu yukarıdaki elmaslar çok işimize yarayacak gibi gözüküyor. elli dokuz. Onu boş yere kullanmayalım. Şuradan silahları yükseltme falan var. Ben şu yeni çıkarttım mint.
Mint yirmi dört. Kare doksan sekiz. Kar doksan sekiz abi. Kare ne ya? Bir daha oynayalım şu rakiplere, bir daha bakalım abi. otuz üç adam bayağı bir şey katmış gibi. Kafayla kalbe vurmak daha fazla hasara neden olabilir. Katırge'yi dört yüz seksen puan veriyormuş. Lan. Ha, önce Guest atıyor.
One shot kill.
Ulan diyorum arkadaş. Sana da iyi şanslar kardeşim. Ama bak böyle vuracaksın şuraya.
Perfect kill.
yüz kırk dört. <laughs> Ağ-, ağlama emojisi falan da yapabiliyormuşsun. Ben onları bilmiyorum daha, şu anda rakip yapıyor bir şeyler. Lan kalbi
One shot kill.
iyi iyi, biz bunu yeneriz. <coughs> Hadi başla koçum. Nereden geliyorsun? Ama bak ben alnını çatına vuracağım.
One shot kill.
Abi biz Türk'üz ya. Genetik kodlarda bizim avcılık var yani. <laughs> Of, çok güzel vurdu ya adam.
Perfect kill.
Vay canına. Vay canına. Lan, ah be, yapma şunu be.
One shot kill.
Çok kötü vurdum ya abi. Yendi beni. Ya yenemedi. İki at, ikinci atışta yaptığı zaman puan kısma yapıyor da ona rağmen ha daha bitmemiş. Bu Katırge'yi adam altmış sekiz bitmedi. İkinciyi düzgün vurursa vuramadı. Tamam, biz yendik ya büyük ihtimalle. İkide bitirirsek yeneriz. bin yedi yüz geçiyor mu? Geçti. Hadi abi. Yeneriz ya biz bunu. Lan. Çok güzel bir vuruş.
One shot kill.
Tek seferde bitirdik abi bu işi. Tabii ki ya. Kazandık. Bunu da kazandık abi. Bu araba üstünde vuruşlar acaba hangi seviyede geliyor ya? Domuz vuruluyorlar da domuzun seviyesine bir bakalım. Domuz hangisi kat seviyede vuruluyor? Arabanın üstünde giderken vurma falan. Ben onun videosunu izledim abi. Devam et. Şu paralı kısımları geç abi. Aa, seviye üçü açtık. Seviye üçü açtık abi. Bu neymiş?
Al bunları abi. Geçiş al. Onu boş ver abi. Şöyle bir... Lan burayı kapat be. Bir dakika. Domuz nerede geliyor? Kaç? Domuz altıncı turda geliyormuş. Biz daha üçteyiz. Şunu bir kere deneyelim abi. Rakiplerden kim geliyor? Abi adamın kırk şeyi var ya. Kupası var. Dur bakalım bunu yenecek miyiz? Ya ilerleyen seviyelerde zorlu rakipler geliyormuş. Onu duydum. Bir de e, yürüyerek lan ben mi vurdum onu? Yok ya, rakip ya. Ulan adam boş çıktı. Dur şuradan vurak ya, bir de kalbinden vur. Ah be, çok kötü vurdum be abi. Lan vursana şunu. Hay senin vuracağın şekle kaçırdım. <laughs> Çok değişik hareket ediyor hayvan. Elimde birazcık.
One shot kill.
Tamam, ben bunu yeneceğim ya abi. Bir yüz yirmi vurmam lazım. Çok kötü oldu kaçırmam ya daha demin. Bu adama bir hata yaptırtıp
One shot kill.
yüz on üç abi. Yenmem çok zor ya bu adamı. Çok zor da bu saatten sonra bir bakalım. Kaçırmayacaksın onu.
One shot kill.
Adam çok güzel vurdu abi. yüz kırk dört vurmam lazım sürekli. Buradan çevirmem imkansız gibi de. Kalbini al ateş. Abi kalp nedir ya?
One shot kill.
Kalp değil ki orası ya. Bunun kalbi de değişik yerdeymiş abi. Bir türlü ayarlayamıyorum orayı. Adam iki yüz elli sayı önde ya. Burada hata yapması lazım bu adamın. Evet be. Bir daha hata yap koçum. Kaçır şunu lan. Bir daha. Kaçırdın. Kaçırdın o. iki yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz. Çok güzel puan aldı abi adam. yedi yüz puan imkansız ya abi. Tabii ki yenildik. Allah belanı versin lan. Yok abi ya. Yok ya. Yenildik ya. <laughs> Sağlık olsun abi. Aa, beşinci tur da varmış.
Adam bizi elek etti abi. <laughs> Dur bakalım. Abi alnının çatına yiyip de ölmemek nedir ya? Adam tekte indirdi, biz alnının çatına vuruyoruz ölmüyor ya. Adam göz göre göre bizi yendi abi. Göz göre göre yendi. Bu düelloyu kabul ederse bir daha oynayacağım bununla. Bakayım düello kabul ediyor mu? Rövanş isteyeceğim. Üzgünüm, şu anda oynayamıyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz like atıp like atın abi. Oyunu beğendiyseniz like'tan anlıyoruz zaten. Beğenmediyseniz de yorumlara beğenmedim yaz abi. Ee, biz önerin bana, oyunlarınızı önerin abi. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız önerin, ben o oyunları seçeceğim, oynayacağım abi. Mobil oyun serisine başladık. P U B G Mobile oynamaya devam edeceğiz. Sürekli oynayacağız. Oradan da videolar gelecek. Aa, mobil oyun serisini de bu kanalda atacağız abi. Paylaşacağız. Destekleriniz çok önemli abi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.